İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Feya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü hutbemizin konusu insanların vahyine Allah'ın vahyiyle karşı koymak başlığı altında olacaktır. Az önce hepinizin ezbere bildiği, her gün defalarca belki namazlarda okuduğu bir sure okudum. Nas suresini okudum. Kur'an'ın en son suresi. Bu sure içerisinde kilit bir kelime var. Hannas. Onun manasını söyleyeceğim. Ondan sonra da genişçe toplu anlamını vereceğim ve üzerine bir şeyler söylemeye çalışacağım inşallah. Hannas kelimesi bir kimsenin arkasından ona fark ettirmeden sinsice giderek onun hakkındaki, o insan hakkındaki şer planlarını, düşüncelerini uygulamaya çalışan, icra etmeye çalışan kimseleri ifade eder. Yani bizim arkamızdan kuyumuzu kazmak için sinsice hareket eden ve bizim iç dünyalarım, iç dünyamıza hitap ederek farkında olmadan belki bizleri dönüştürmeye, kendi yolunda kullanmaya çalışan tüm güçleri ifade eden bir kelime. Gelelim <clears throat> Nas suresinin toplu anlamına, genişçe bir anlamını vereceğim ve sözlerime devam edeceğim inşallah. Gerek görünür, görünür varlıklar olan insanlardan, gerekse görünmeyen varlıklar olan cinlerden olup da insanların arkasından sinsice onlara fark ettirmeden o şer planlarını uygulamaya çalışmak için insanların göğüslerine, kalplerine vesvese vererek, yani insanların iç dünyalarına, zihniyetlerine hitap ederek, onları zihniyetleriyle dönüştürerek kendi yolunda kullanmaya çalışan, yozlaştıran, aleyhte hareket eden bütün güçlerin şerrinden insanların ilahına, insanların melikine, insanların sahibine ve insanların Rabbi olan Allah'a sığınırım. Allah bize böyle dedirtiyor. Bu Nas suresinde. Yeryüzünde her zaman insanları kendi hedefleri doğrultusunda dönüştürerek kullanmak isteyen güçler var ola gelmiştir. Bunlar insanların hoşlarına gidecek programlar, işler hazırlayarak, insanları o programların içine sokarak, onlarda zihniyet dönüşümünü sağlayarak kendi yollarına iterler, kendi yollarında kullanırlar. Bugün medya dediğimiz, özellikle <clears throat> televizyon, hepimizin evinde var. Televizyon her gün binlerce yayını evimize taşıyor. Sayısını bilmiyorum. Kaç bin tane kanal var. Yerli yabancı. Bunun yanında internet, Facebook, Twitter vesaire gibi sosyal medya araçları da aynen insanları belli yerlerde toplamayı, belli bir biçimde dönüştürmeyi, düşündürmeyi, kanalize etmeyi amaçlayan araçlar. Televizyon programlarının neredeyse hepsi bu amacı taşır. Bir müddet televizyon programlarıyla haşir neşir olan insanlar bir bakarsınız ki farkında olmadan eskiye göre farklı düşünmeye başlamış. Hayatında değişimler olmaya başlamış. Televizyondaki dizilerden tutun, eğlence programlarına, haber bültenlerine, reklamlara varıncaya kadar her bir program aslında zihinleri farkında olmadan inşa ediyor.
Bir gün bir yerdeyim, insanlar bir televizyonda bir dizi izliyorlar. Orada köyün delikanlısı, yakışıklı bir delikanlı, namaz kılan biri, çoban. Koyunlar şu yakın yerde otlarken o da huşu ile namaz kılıyor burada. Hem yakışıklı hem dindar. Ve köyden bir kızı seviyor. Ara sıra buluşuyorlar. Gizli gizli buluşuyorlar bunlar. O anki orada bulunan insanlar bunu izliyorlar. Ben de o insanları izliyorum. Az sonra dedim ki, siz farkında mısınız burada ne olup bittiğinin? Hangi biriniz kızının elin oğluyla köşede bucakta gizli gizli görüşmesini ister, meşru görür? Hangi biriniz? Tabii hiç kimse. Ama dedim bak, öyle heyecanla izliyorsunuz ki, hatta araya giren, bozmaya çalışanları böyle nefretle izliyorsunuz. Sevmek günah mı falan diyorsunuz. Çok özür dilerim. En hafif tabiriyle ahlaksızlık yapan bu insanları siz son derece meşru duygularla izliyorsunuz. Evet. Mecburen kabullenecekler, bu böyle. İslami denilen filmlerin, dizilerin neredeyse hepsinde bu ilişki var. Bu işleniyor. Haberler çok masum. Hemen hele bir oturayım televizyonun karşısına, bugün neler olmuş, böyle masumane duygularla oturduğumuzda dünyanın neresinde bir şey varsa önümüze getiriyorlar. Bazen canlı yayınla hem de. Ve herkesin kendine göre yorum biçimi var. Sadece haber, haber aktarmıyorlar. Mesela aynı haberi ben bir kanaldan, siz başka bir kanaldan, bir başkası da başka bir kanaldan izlesin. Bir araya gelelim, o haberi konuşalım, o olayı konuşalım. İnanın farklı şeyler söyleyeceğiz. Halbuki aynı haber, veriliş biçimleri farklı. Zihin inşasını görüyor musunuz? Aslında haberleri bizlere verirken kendi zihin yapılarını farkında olmadan bizim içimize işliyorlar. Bir müddet sonra izlediğimiz kanalın paralelinde düşünmeye başlıyoruz. Evet, olaylara böyle bakmaya başlıyoruz. Reklamlar. Çok basit. Bir mal üretmiş adam onu tanıtıyor. Son derece doğal bir şey. Adamın hakkı, doğru, güzel bir şey. Ama öyle değil işte.
Reklamlar ayrı bir zihin inşası. Hiç almayacağınız bir ürünü, ürüne ihtiyaç duymaya başlıyorsunuz. Daha da öte, ya bunsuz yaşanır mı hocam ya diyorsunuz. Hocam bunsuz yaşanır mı ya? Bunsuz olur mu hayat? Ya düne kadar bu yoktu hayatımızda ama hayat devam ediyordu. Çocuklarımız bir taraftan, hanımımız bir taraftan, biz bir taraftan sürekli hayatın ihtiyaçlarını çoğaltıyoruz. Aslında, aslında ihtiyaç falan değil. Çoğu heves. Hevesten başka bir şey değil. Yaşları biraz bana ait olanlar şu reklamı hatırlayacaklardır. Sen hala annenin margarinini mi kullanıyorsun? Evet, bu bir reklamdı geçmişte. Sen hala orada mısın yani? Neler neler çıkmış. Eskiyi götür, yeniyi al filan, değil mi? Hiç para ödeme. üç ay beş ay sonra ödemeye başla. Ve reklamlar sadece <clears throat> hayatımızı maddi anlamda bozmuyor. Manevi anlamda da birçok reklamlarda, çok özür diliyorum, cinsellik vardır. Küçük bebeklere bile bazen çocuk bezi reklamı yaparken o cinselliği içine sokuyorlar ve bize reklam olarak izlettiriyorlar. Bakıyorsunuz bir jilet reklamı. Bir erkek tıraş oluyor. Gayet güzel, tamam, masum bir şey. Buraya kadar ama. Bundan sonra ne oluyor? Bir kadın, çok özür diliyorum, dikkat çekici bir kadın geliyor ve o tıraş olmuş erkeği öpüyor. Duygularınız değişiyor. Jilet gitti. Değil mi? Daha neler? Bir iki örnek verdim, yeter, gerek yok. Değerli kardeşlerim, Allah peygamberlere vahyetmiş değil mi? Allah'ın kendi mesajlarını peygamberlere iletmesine ne diyoruz? Vahiy. Peki dünyanın şurasında burasında oturmuş masa başına yayın yapıp da mesajlarını, telkinlerini evlerimizdeki televizyon araçları vasıtasıyla bizlere, evlerimize, zihinlerimize, kalplerimize gönderen, bunların yaptıkları iş ne oluyor? İnanın bu da vahiy. Bu da vahiy. Bakın, biz insanlara bir Allah'tan vahiy geliyor, bir de kimden geliyor? İnsanlardan geliyor.
Tam burada Kur'an'dan bir ayet okumak istiyorum sizlere. En'am suresinin yüz yirmi birinci ayeti. Estağfirullah. Ve inneşşeyatîne leyuhûne ilâ evliyâihim liyucâdilûkum. Sizinle mücadele etmeleri için şeytanlar kendi dostlarına vahyediyorlar. Aynı kelime bak. Aynı kelime. Şeytanlar, şeytanları şöyle anlayalım. Art niyetli, kötü niyetli insanlar, güçler, odaklar. Ne yapıyorlarmış bunlar? Kendi dostlarına Müslümanlarla, imanla mücadele etmek için vahyediyorlar. Sürekli vahiy gönderiyorlar. Ve in eta'tumuhum innekum lemüşrikun. Onlara itaat ederseniz müşriklerden olursunuz. Bu ne demek? Televizyon yayınları, genelde programları şirk kültürünü sürekli yoğun bir şekilde yayıyor. Eğer biz, eğer biz kendimizi insanların o vahiy bombardımanı altında terk edersek, kendimizi bırakırsak, hiç farkında olmadan müşrikçe yaşamaya ve düşünmeye başlarız. Az önce okuduğumuz Nas suresinde Allah ne diyordu? اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ. O hannaslar, o sinsice hareket eden güçler insanların göğüslerine ne yapıyorlar? Vesvese veriyorlar. Göğüslerine, kalplerine, iç dünyamızı şekillendiriyorlar. Ve bir müddet sonra bir bakıyorsunuz ki eskiden farklı düşünmeye başlamışız. Yani düşünme biçimimizi değiştiriyorlar bunlar. Peki yapılması gereken ne? Yapılması gereken, az önce Nas suresinde okuduğum gibi Allah diyor ki bu hannasların şerrinden insanların Rabbi, insanların meliki ve insanların ilahı olan Allah'a sığının dedi, değil mi? Allah'a sığının diyor. Peki bu sığınma nasıl olacak? Ya Rabbim ben sana sığınıyorum bunlardan. Devamlı sözlü olarak bunu mu söyleyeceğiz? Değil. Allah'a sığınmak demek, Allah'ın vahyine sığınmak demektir. Allah'ın kitabına sığınmak demektir. İnsanlar bize vahyediyorlar, değil mi? Evet. Ama Allah da vahyediyor, vahyetmiş. O zaman çivi çiviyi söker İlkesi gereğince insanların o dejenere eden vahyini, insanları inşa eden, insanları Allah'a kul eden, adam eden Rabbimizin vahyiyle ne yapacağız? Tolere edeceğiz. Def edeceğiz. Boşa çıkartacağız. Yapmamız gereken bu. Elimizden geldiği kadar değerli kardeşlerim, Rabbimizin kitabını tertil üzere, yani düşüne düşüne, anlaya anlaya, anladıklarımızda, anladıklarımıza da uya uya yaşamaya çalışalım.
Rabbim bizleri hannasların şerrinden korusun. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve eble'an nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema gâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ guri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Elhamdülillah hamden kâmilin. Ve salatu ve selamu ala Resulinel murselin. Amin. Rabbimiz sen affedicisin, affı seversin. Günahlarımızı bağışla. Anne babalarımızın da günahlarını bağışla. Evimize giren müminlerin de günahlarını bağışla. Ölmüş ve diri bütün mümin kardeşlerimizin günahlarını bağışla. Zalimlerin helakini artır. Onların kalplerini sık. Onların mallarını, güçlerini heba eyle. Rabbimiz bizlere merhamet eyle. Merhametine layık kıl. Bizlere nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğramışların, sapıtmışların yoluna iletme. Bizlere imanı sevdir. Onu kalplerimizde süsle. Küfrü, fıskı ve isyanı iğrenç göster. Eşlerimizden ve zürriyetimizden göz aydınlığı olacak kimseler ihsan eyle bizlere. Zürriyetimizi namaz kılanlardan eyle. Onları ve bizi şeytanın şerrinden korumanı istiyoruz. Yeryüzünde senin yolunda mücadele eden kardeşlerimize yardım eyle. Düşmanlarımıza karşı muzaffer kıl onları. Zindanlarda yatan kardeşlerimize kurtuluş yolları ihsan eyle. Onların ve ailelerin sabırlarını artır. Rabbimiz sana kavuşacağımız gün hayatımızın en güzel günü olsun. Ümmete birlik ve dirlik ver. Nasıl iman etmemiz gerektiğini bize göster Rabbimiz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Rabbimiz olan Allah ne pahasına olursa olsun adalet üzere yaşamayı, iyilik yapmayı ve akrabalara yardım etmeyi, onlarla güzel bir şekilde geçinmeyi bizlere emrediyor. Ve yine Rabbimiz bütün kötülüklerden de kaçınmamızı bizlere emrediyor. Rabbimiz üzerinde düşünelim ve aldığımız dersler çerçevesinde yaşayalım diye bizlere böyle öğüt veriyor. Sadakallahu azim.